İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. 11 Kasım 2020 tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Yunanistan, Güney Kıbrıs. Maç sonucu 1. Oran 1.38. Norveç, İsrail. Maç sonucu 1. Oran 1.55. San Marino, Letonya. Maç sonucu 2. Oran 1.35. Toplam oran 2.89. İkinci kupon: Almanya, Çek Cumhuriyeti. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.50. Belçika, İsviçre. Maç sonucu 1. Oran 1.70. Fransa, Finlandiya. Maç sonucu 1. Oran 1.17. Toplam oran 2.98. Üçüncü kupon: Romanya, Beyaz Rusya. Maç sonucu 1. Oran 1.65. Fransa, Finlandiya. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.62. Hollanda, İspanya. Toplam gol sayısı 1.5 üst. Oran 1.33. Toplam oran 3.56. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolarda ilginizi çekebilir.